Hande Erçel'i tanımayan var mı? Sosyal medyada attığı bir fotoğraf bile gündem olurken, oynadığı diziler milyonları ekrana kilitliyor. Sadece Türkiye'de değil, Orta Doğu'dan Avrupa'ya kadar uzanan geniş bir hayran kitlesi var. Bu kadar büyük bir popülariteye ulaşmak her oyuncunun harcı değil ama Hande'nin ışığı daha en başından belli olmuştu. Hande, kamera karşısına ilk çıktığında açıkçası kimse bu kadar büyüyeceğini tahmin etmiyordu. O dönem daha çok genç, güzelliğiyle dikkat çeken bir oyuncuydu. Ama zaman geçtikçe sadece güzel bir yüz olmadığını, yeteneğiyle de fark yaratabileceğini kanıtladı. İzleyici de bunu fark etti ve Hande'nin yanında durdu. Onu asıl zirveye taşıyan işler, romantik komedi türündeki diziler oldu. Sen Çal Kapımı mesela. O diziyle birlikte sadece Türkiye'de değil, uluslararası çapta bir fenomen haline geldi. Hayranlar onun sahnelerini defalarca izledi, sosyal medyada klipler dolaştı. Bir karakterin bu kadar sevilmesi, biraz da oyuncunun izleyiciyle kurduğu bağla alakalı. Hande bu bağı kurmayı başardı. Tabii şu soruyu sormak gerekiyor, Hande Erçel oyunculukta nasıl bir noktada? Kimi eleştiriyor, kimi çok beğeniyor. Ama bana göre Hande'nin en güçlü yanı, kamera önünde çok doğal durabilmesi. Oynadığı karakteri sahipleniyor, mimikleriyle izleyiciyi içine çekiyor. Belki bazı yapımlarda senaryonun zayıf olması onu gölgede bırakabiliyor ama yine de Hande her zaman konuşulan bir isim olmayı başarıyor. Şimdi ise Aşk ve Gözyaşı dizisiyle tekrar gündemde. Üstelik partneri de Barış Arduç. İkisi birlikte çok dikkat çekici bir ikili oldular. İzleyici, bu ikiliyi izlemek için şimdiden heyecanlanmış durumda. Hande'nin kariyerinde bu dizi, önemli bir dönüm noktası olabilir. Çünkü artık sadece romantik komediyle değil, daha dramatik ve derin rollerde de kendini göstermesi gerekiyor. Hande Erçel, tartışmasız Türkiye'nin en popüler kadın oyuncularından biri. Kimi zaman çok eleştirildi, kimi zaman çok övüldü ama hiçbir zaman gündemden düşmedi. Bu da aslında onun ne kadar güçlü bir isim olduğunun göstergesi. Bundan sonra daha olgun, daha derin rollerde görmek bence hem izleyici için büyük bir keyif olacak, hem de Hande'nin oyunculuk serüveninde yeni bir kapı aralayacak. Biliyorsunuz, Hande'nin ünü aslında sadece Türkiye ile sınırlı değil. Bugün Instagram'a girdiğinizde milyonlarca takipçisini görebiliyorsunuz. Hatta öyle ki dünyanın en çok takip edilen Türk oyuncusu olmayı başardı. Yani bu sadece dizilerle gelen bir şöhret değil, aynı zamanda global bir fenomen olma durumu. Peki Hande Erçel bu noktaya nasıl geldi? Kariyerine baktığımızda aslında ilk başlarda çok büyük rollerle başlamadı. Küçük roller, yan karakterler derken asıl çıkışını Güneşin Kızları dizisiyle yaptı. Oradaki Selin karakteri hala birçok hayranının aklında. Fakat bence Hande'nin asıl dönüm noktası, tabii ki Sen Çal Kapımı dizisi oldu. Kerem Bürsin ile yakaladığı uyum, ekran kimyası.
Yani öyle bir fırtına esti ki, sadece Türkiye'de değil, Latin Amerika'dan Avrupa'ya kadar geniş bir coğrafyada Hande Erçel ismi duyuldu. Burada şöyle bir yorum yapmak lazım. Hande'nin kariyerindeki başarı sadece senaryo ya da rol seçimiyle açıklanamaz. Onun çok güçlü bir ekran enerjisi var. Yani bazı oyuncular vardır, kamera açıldığında adeta parlar. Hande'nin en büyük avantajlarından biri bu bence. Çünkü izleyici onu gördüğünde bir şekilde bağ kuruyor. Tabii Hande'nin özel hayatı da her zaman gündemde oldu. Magazin dünyası onun aşklarını, ayrılıklarını, tatil fotoğraflarını hep konuştu. Bu da aslında onun popülaritesini sürekli sıcak tutan bir etken oldu. Ama burada asıl mesele şu, onca eleştiriye, onca tartışmaya rağmen Hande Erçel her zaman ayakta kaldı. Yani çok güçlü bir duruş sergiledi diyebilirim. Gelelim son döneme. Hande artık sadece romantik komedi rollerinde değil, daha dramatik ve derinlikli rollerde de kendini göstermeye çalışıyor. Çünkü kariyerinde yeni bir sayfa açmak istediği çok belli. Son projelerinde daha olgun, daha iddialı bir karakter çizdiğini görüyoruz. Ve işin ilginç tarafı şu, Hande Erçel sadece oyunculukla da sınırlı kalmak istemiyor. Moda, güzellik, markalarla yaptığı işbirlikleri derken tam anlamıyla bir marka haline geliyor. Benim kişisel yorumum şu, Hande'nin bundan sonraki dönemi çok kritik. Çünkü artık bir popüler dizi oyuncusu olmaktan öteye geçip, kalıcı bir sanatçı kimliği mi kazanacak, yoksa daha çok ünlü bir yüz olarak mı kalacak, bunu zaman gösterecek. Ama şunu söylemek lazım. O enerjisi, o azmi ve global gücüyle Hande Erçel'in hikayesi daha yeni başlıyor diyebiliriz. Hande Erçel'in kariyerine baktığımızda, aslında onun daha çok romantik komedi ve dram türlerinde ön plana çıktığını görüyoruz. Ama ben şunu düşünüyorum. Eğer Hande biraz daha farklı türlerde kendini gösterirse, kariyerinde bambaşka bir noktaya taşınabilir. Mesela güçlü bir polisiye dizisinde sert ve kararlı bir kadın dedektifi canlandırsa. Bu rol, onun bugüne kadar pek de denemediği bir alan olurdu. Çünkü biz onu genelde romantik sahnelerde, duygusal hikayelerde ya da gençlik dizilerinde izledik. Ama güçlü bir dedektif ya da bir avukat rolünde, izleyiciye Hande sadece güzelliğiyle değil, oyunculuk gücüyle de ön planda olabilir mesajını verebilir. Böyle bir çıkış, onun oyunculuk yolculuğunda bence çok kritik bir kırılma noktası olur. Bir de partner meselesi var. Hande, ekran partnerleriyle kimyasıyla ön plana çıkan bir oyuncu. Burada akla ilk gelen isimler tabii ki Kerem Bürsin ve Burak Deniz oluyor. Özellikle Burak Deniz ile yakaladığı kimya, seyircinin hafızasında çok özel bir yer edindi. Eğer ileride tekrar Burak Deniz ile bir projede buluşsalar, bence sosyal medyada yine fırtınalar kopar. Çünkü ikisinin birlikte verdiği enerji çok doğal ve inandırıcı. Bu, izleyiciye geçiyor. Ama öte yandan daha önce hiç birlikte oynamadığı isimlerle de çok merak ediliyor. Mesela Kıvanç Tatlıtuğ ile yan yana gelse. Bence bu, televizyon dünyasında büyük bir olay olur. Çünkü Kıvanç'ın karizması ve Hande'nin enerjisi birleşince ortaya çok güçlü bir çift çıkar. Hande'nin dramdaki gücünü de es geçmemek lazım.
Aşk Laftan Anlamaz gibi romantik komedilerde ne kadar eğlenceli ve sevimliyse, dram sahnelerinde de gözyaşını seyirciye geçirebiliyor. O yüzden, daha derinlikli, psikolojik temalı bir dizide rol alırsa bence çok daha farklı bir yüzünü gösterebilir. Mesela bir anne rolünde, çocuğunu kaybetmiş ya da büyük bir travma yaşamış bir karakteri oynasa, onun bugüne kadar görmediğimiz dramatik yanını ortaya çıkarır. Böyle roller, oyuncular için hep dönüm noktası olmuştur. Ve Hande'nin bu gücü olduğunu da düşünüyorum. Son olarak şunu söylemek isterim. Hande Erçel'in kariyerinde atacağı her yeni adım, sadece onun için değil, Türk dizi sektörü için de büyük önem taşıyor. Çünkü o, hem Türkiye'de hem de yurt dışında ciddi bir hayran kitlesine sahip. Dolayısıyla onun oynadığı her rol, sadece yerel değil, uluslararası bir etki de yaratıyor. Bu yüzden, önümüzdeki yıllarda onu daha farklı türlerde ve yeni partnerlerle görmeyi ben çok isterim. Çünkü her seferinde kendine yeni bir renk katıyor ve bu da izleyici olarak bizi heyecanlandırıyor. Hande Erçel, bugüne kadar hem ekran kimyasıyla hem de oyunculuk yeteneğiyle kendini izleyiciye kanıtlamış bir isim. Romantik komedilerdeki doğallığı, dramatik sahnelerdeki derinliği ve sosyal medyadaki güçlü varlığı sayesinde hem genç izleyiciler hem de daha geniş kitleler tarafından takip ediliyor. Her projede farklı bir yönünü gösteriyor ve izleyiciyi her zaman merak içinde bırakmayı başarıyor. Şimdi kariyerinde yeni bir dönem başlıyor. Daha iddialı projeler, dramatik ve psikolojik temalar, farklı partnerlerle yeni enerjiler. Eğer doğru adımlarla ilerlerse, Hande sadece Türkiye'nin değil, dünyanın da yakından takip ettiği bir yıldız haline gelebilir. Özellikle uluslararası projelerde ya da platform dizilerinde kendini göstermesi, ona yepyeni bir perspektif kazandırabilir. Benim yorumum şu: Hande Erçel, sadece güzel bir yüz değil, aynı zamanda ekranın enerjisini ve karakterin ruhunu yansıtabilen bir oyuncu. Önümüzdeki yıllarda izleyici olarak onun hem farklı türlerdeki rollerini hem de ekran partnerleriyle yakalayacağı yeni kimyayı görmek büyük bir keyif olacak. Kariyerinde attığı her yeni adım, onun yıldızını daha da parlatacak ve bence Hande'nin hikayesi daha yeni başlıyor.